Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz. Ve arkadaşlar PKXD'de sıfır yer çekimi güncellemesi geldi. Gördüğünüz gibi. Ve çok heyecanlıyım. Biz kuzenim Çınar'la, herkes biliyordur. Zaten Gizemli Çadır'dan serisinden bu arada devam gelecek. Çınar da yanında olmadığı için çekemiyoruz. Sıfır yer güncellemesini bekliyorduk çünkü sıfır yer çekim güncellemesinin önceden geldiği zaman biz oyunu bilmiyorduk. Daha oynamıyorduk. O yüzden de çok heyecanlıyız. Ve ben bir tane takım seçtim. Sizce hangisini seçtim? Tabii ki de Volt takımını seçtim dermişim, dermişim, dermişim. Tabii ki de Flame takımını seçtim arkadaşlar. Siz de Flame'i seçerek bize güç verebilirsiniz ve bugün Flame'i yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve yanımda Limon var. Nasılsın Limon? Çok özlemişim arkadaşlar. Bayağıdır PKXD videosu çekmiyordum. Neyse hemen hızlıca dışarıya çıkalım ve yavaştan oyunlar oynamaya başlayalım. Evet, görüyor musunuz? Çok güzel. Kaç? Aa, 2-2 olmuşuz. Hadi bakalım. Ben 1-2 idi. Yani 2-1'di. Kırmızı takım 1'di. Ben de onu yükseltmeye çalışıyordum ama yükseltmişler bile. Neyse. Gelin şurada ilk önce sıfır pistinde bir yarış yapalım. Bir yükseltelim. Hızlıca. Ay bu çok yavaş. Hızlı git birazcık. Hayırsız oyun. Arkadaşlar siz de Flame'i seçmeyi unutmayın. Ve hızlıca gidelim. Bu arada duvar kağıtları falan yok. Ya satılmıyor. Bu duruma üzüldüm. <coughs> Uslular da yavaşlatıyor mu hızlandırıyor mu bilmiyorum. İşte bu duruma üzülme arkadaşlar. Çünkü Flame evi yapacak. Neyse. Hızlıca gidiyoruz ha. Bu arada arkadaşlar Çınar da şey demişti. Bugün böyle bir güncelleme gelirse ben Volt'u seçerim demişti. Yani mavi takımı seçerim demişti. Büyük ihtimalle görmüştür bu güncellemeyi ve seçmiştir bile takımını. Ama yenemeyeceksiniz. Flame takımı kazanacak bu sene. Kazanacağız. Voltslar yenemeyeceksiniz bizi. Evet, şimdi kaç olmuşuz?
Hala onlar bizden birazcık öndeler. Ama tam son anda böyle fışık yapacağız. Ve yeneceğiz. Birazcık da şuraya gitmek istiyorum. Ve arkadaşlar yeni bir ev geldi. Çok şirin. Aa, sürpriz kutu. Neyse sonra alırız. Baksanıza limon çok şirin değil mi? Baksana, bu arada bu eski dünyada vardı. Burada kostümler satılıyordu. <coughs> Hastayım da birazcık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar <coughs> robot evin içine robot yapmışlar. Ay çok güzel. Baksanıza burada dans konser alanı falan var. Çok güzel. Sü! Bakın. Cristiano Ronaldo. Sü! Bir de şu vardı. Bu. Kazandık, kazandık, kazandık. Arkadaşlar ben pizza görevi yapmak istiyorum. Hadi gidelim. Aa, gidemiyoruz. Hadi okula gidelim. Okula gideceğim. Tutmayın beni. Burada da meyve görevi var. Bu eski dünya tabii arkadaşlar. Burada da havuz var. Havuzda gerçekten yüzebiliyoruz. Bu gerçekten güzel bir ev. Buralar ne olur oturalım. Oturulmuyor. Arkadaşlar çok bebeksi bir ev. Yani hiçbir şey yapılmıyor burada. Ama hoş duruyor. Ve bu robot açılırsa çok güzel durmaz mı? Hadi birileri şey yapmış mı onlara bakalım. O evden almışlar. Büyük ihtimalle o evden almışlarsa o robotun içindeki robot açılmış olur ama almamışlar. Evet, almamış. Neyse hemen geri gidelim. Bakalım, evet hala orada. Arkadaşlar bu skoru değiştirmemiz lazım. Hani bu skoru bunu 3 yapmamız lazım bizim. Fizik falan yap oynayacağım o yüzden. Sonra da sürpriz kutu avı. Arkadaşlar bu videoya bol bol like gelsin, yorum gelsin ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğlence videoları çekeceğim yakında. Flame olduğumuz için kırmızı şeyi seçelim. Sen neden bunu seçtin ha? Öldüreceğim seni. Ay bu da çok güzel. <coughs> Ben de ondan olacağım dostum. Beni bekle. <coughs> Evet başla. Güneş takımıyız.
Bu da çok kötü arkadaşlar. Normal freezing falan mı oynasaydık ki? Kuak kuak. Kuak. Şuraya gitmek istiyorum biraz. Kuak kuak. Öndeyiz. Kuak kuak. Kuak kuak. Kuak kuak. Kuak kuak. Kuak. Birazcık sessiz olacağım. Çünkü çok konuştum. Arkadaşlar ya bir gün de giriş yapsın. Ay. Tövbe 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 estağfurullah. Bir gün de video girişinde limon yapsın. Sürekli ben yapıyorum. Oh ne güzel. Ama konuşamıyor ki yazık. Tabii petler konuşamaz arkadaşlar. Maalesef ki konuşamıyorlar. Ay. Tövbe estağfurullah. Biz de konuşamıyoruz ki. Bizim karakterimiz de konuşamıyor. Konuşabiliyor mu arkadaşlar? Sizin karakteriniz konuşabiliyor mu? He? Benim karakterim konuşamıyor. Yani ben gerçek hayatta konuşuyorum ama oyunda benim karakterim konuşmuyor. Ama Limon da konuşturmak istiyorum. Aa, Limon da konuşturalım. Sen, he? Yapalım mı öyle bir şey? Yapalım ama bu videoya 10 like gelmesi gerek. Limon konuşturmam için. Acaba nasıl bir şey ses var? Ben limon çok seviyorum. Çok tatlı ya. <coughs> Bu arada arkadaşlar limon kız. Oha bayağı bir olmuşuz. Ne haber la? Tipe bak. Ben burada duracağım. Zaten kazandık. Ben bir kişiymiş. Yazık ya. Yok kişilermiş. Bakın eşitiz. Oha bayağı bir yapmış. Takım arkadaşım. Evet. Birazcık sürpriz kutu ama aa sen de mi Flays'in? Doğru. Takım. Oha da. Yine de doğru takımdasınız. Evet gelin bakalım sürpriz kutu avına çıkalım. Bir tanesini görmüştük şurada. Evet inşallah elmas çıkar senden. Nerede lan? Oha ha. Rengi şey olduğu için. Lan buraya girebiliyorduk böyle. Neyse hemen bebek olalım.
Ay. Hayır. Şey. <coughs> Hadi bakalım. Alıyorum. Aldık. Ya üf. Aa. 7 tane sürpriz kutu varmış arkadaşlar. Geri büyüyelim. Ben atlayalım. Da vardır kesin. Yokmuş. Ay tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar. Eminim videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Seviyorum. Bay bay. Ben kendimi kurtarayım. Limon.